Değerli misafirler, İş dünyamızın ve sivil toplumun belirleyici ve yol gösterici rolü bu süreçte oldukça önemli. Bu sorumluluğu projeye ev sahipliği yaparak fazlasıyla ortaya koyan Güney Ege ve Güney Ege Sanayi ve İş Dünyası Federasyonu Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Oktay Mersin'i konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum efendim. Hoş geldiniz. Buyurunuz efendim.
Sayın Valim, Sayın Denizli Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekilim, Sayın Pamukkale Üniversitesi Rektörüm, Sayın Merkezefendi Kaymakamım, Sayın Pamukkale Belediyesi Başkan Yardımcım, S T K'larımızın, odalarımızın ve İhracatçılar Birliği'mizin değerli başkanları ve yönetim kurulu üyeleri, de-, değerli basın mensuplarımız ve kıymetli misafirlerimiz. Hepiniz hoş geldiniz. Sizleri şahsım ve GESİFED Yönetim Kurulu adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. TÜRKONFED, Akbank, Siemens Ana Paydaşlığı, Lenovo Çözüm Ortaklığı ve Federasyonumuzun GESİFED ev sahipliğinde gerçekleştirilen bu senenin üçüncü Denizli Dijital Anadolu etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz. altı yıl önce Anadolu'daki KOBİ'lerin dijital liderler ile buluşturmak için başlatılan Dijital Anadolu projesine iki bin on dokuz senesinde ev sahipliği yine GESİFED olarak yapmıştık. Aydın'da altı, Denizli'de dört, Muğla'da üç, İstanbul'dan da TÜSİAD'ın üye olduğu toplamda on dört üye dernek üzerinden bin yedi yüze aşkın iş insanı, şirket, şirketlere hitap eden federasyonumuz olarak bugün tekrardan bu değerli projeye ev sahipliği yapmaktan tabii ki gurur duyuyoruz. Bölgemize katma değeri yüksek projelere imza atan TÜRKONFED ve değerli paydaşları Akbank ve Siemens'e, çözüm ortağı Lenovo'ya şükranlarımı sunuyorum. Değerli katılımcılar, dijital dönüşüm süreçleri ürünlerine ve varlıklara dijital yeteneklerin entegre edilmesine ifade eder. Dijital dönüşümün etkili bir şekilde yönetilmesi, şirketlere sadece sürekli değişen ekonomik ortamda daha etkili rekabet etme yeteneği kazandırmakla kalmaz. Aynı zamanda operasyonel ve verimli üretim avantajları elde etmeleri ve sürdürülebilir ürünlerin geliştirilmesine olanak sağlar. Bu da Denizli için çok önemli, ihracatçı olan bir Denizli için.
yet-, e, rekabetçi edebilmemiz için, fiyatlarımızı uygun hale getirebilmemiz için, kaliteli hale getirebilmemiz için dijitalleşme çok önemli. Tekstil sektöründe bilgisayar destekli tasarım C I D ile bin dokuz yüz yetmişli yıllarda başlayan dijital dönüşüm, Covid on dokuz sonrasında ortaya çıkan yeni sosyoekonomik koşulların etkisiyle hız kazanmıştır. Küresel tekstil pazarında önemli konumda olan Türkiye ve Denizli sektörü ihracatı Kasım ayı itibariyle geçtiğimiz yılın aynı döneminde yüzde sekizlik bir gerilemeyle karşılaşmıştır. Türkiye'nin ve Denizli'nin bu sektördeki öncülüğünü devam ettirmesi için dijital dönüşüme sektöre adapte etmeyi desteklemesi gerekmektedir. iki bin yirmi dört iki bin yirmi altı yıllarını kapsayan O V P Orta Vadeli Program'da dijital dönüşümün özel, özendirilmesi ve teşvik edilmesi en önemli başlıklarda olduğu için biz de çok mutluyuz iş insanları olarak. Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK tarafından yapılan çalışma Denizli'de içinde bulunduğu, Denizli'nin de içinde bulunduğu T R otuz iki bölgesinde tekstil sektörünün dijital dönüşümüne ilişkin önemli bilgiler sunmaktadır. Çalışmaya göre dijitalleşme stratejisi olan işletmelerin oranı yüzde on yedi iken nitelikli insan kaynağına sahip olanların oranı yüzde altmış beştir. Bu veriler sektörün dönüşümü için yeterli teşvik ve eğitimlerle başarılı bir şekilde sürece adapte olunabileceğini göstermektedir. Çünkü dijitalleşmede en önemli, e, özelliklerden bir tane de insan kaynağı. Bu insan kaynağında yüzde altmış beş oranında dijitalleşmeye yatkın oranı Denizli'mizde var. Özellikle küresel tekstil sektörünün iki bin otuz yılına kadar yaklaşık yüzde sekiz büyümesi bekleniyor. Denizli'nin bu artıştan daha fazla pay elde edebilmesi için dijitalleşmenin iş dünyası, müşteriler ve tedarikçiler arasındaki etkileşimi güçlendirmesi gerekecektir. Aynı zamanda dijital teknolojilerin müşteri verilerine erişim, erişim sağlama, müşteri ihtiyaçlarını anlama ve daha yüksek kalitede özel çözümler sunma konusundaki rolü mevcut ürünlerin kalitesinde tabii ki artışa yol açacaktır. Ancak dijitalleşme bir yandan iş dünyasına avantajlar sağlarken diğer yandan çalışanları endişelendiren olumsuz etkileri de neden olabiliyor. Özellikle dijitalleşmenin düşük beceri gerektiren işlerin azalmasına ve yüksek beceri gerektiren işlerin olan talebin artmasına yönelik potansiyel etkileri istihdam üzerinde belirgin olabiliyor. Bu durum işçi eğitimi programlarının önemini daha da vurguluyor. Sonuç olarak dijitalleşme Denizli ekonomisinin büyümesine ve rekabet gücüne önemli katkılarda bulunabilir. Dijital teknolojilerin benimsenmesi, şirketlerin müşteri ihtiyaçlarına daha iyi yanıt vermesini ve üretkenliği artırmasını sağlar. Ancak bu avantajları elde etmek için organizasyonel düzenlemeler ve nitelikli personel edinme süreçlerinin dikkatlice yönetilmesi gerekmektedir.
Bu bağlamda Denizli'nin sürdürülebilir bir rekabet avantajı elde etmesi için işbirliği, eğitim ve politika düzenlemeleri gibi konularda etkili adımlar atılması kritik önem taşımaktadır. Denizli Ticaret Odası Koordinatörlüğü'nde hayata geçirilen Denizli Teknik Tekstil Merkezi ve Denizli Organize Sanayi Bölgesi'nde geçtiğimiz yıl temelleri atılan Yetkinlik ve Dijital Dönüşüm Merkezi gibi girişimler bu hedefe ulaşmada önemli rol oynayabilir. Bu değerli girişimlerden için yürütücülerine ve paydaşlarına teşekkür ediyoruz. Değerli konuklar, bugün bizlerle olan değerli konuşmacılarımıza ve siz değerli katılımcılarımıza şükranlarımı sunuyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Sevgi ve selamlar.